Merhaba, çizilen projeyi mimari ve tesisatla birlikte bir alt kata taşıma işlemini göstereceğim. Bu işlemleri aynı şekilde farklı katlar için de yapabilirsiniz. Bodrum katımızı ekleyip öncelikle mimariyi kontrol artı C komutu ile ya da kopyala butonuyla kopyalayıp bodrum kata yapıştırıyoruz. Daha sonra zemin katımızda bulunan servis kutumuzla birlikte tesisatımızı komple bir alt kata alacağız. Servis kutusuna tıklayıp sağda özellikler penceresinden tesisattan ayır butonuna tıklıyoruz. Servis kutumuzu bu işlemden sonra istediğimiz noktaya hareket ettirebiliriz. Özellikler penceresinden servis kutusu çıkış kotunu bir alt kata alacağımız için kat yüksekliği olan üç yüz santim çıkartıp eksi iki yüz yetmiş beş olarak yazıyoruz. Servis kutumuz bir alt katın yirmi beş santim kotuna inmiş oldu. Daha sonra zemin katımızda kalan tesisatımızın ilk hattına sağ tık yapıp kes komutuna tıklıyoruz. Bodrum kata inip servis kutusu üzerine tıklayıp tesisatı yeni servis kutusuna yapıştırıyoruz. Bu şekilde tesisatımızı bir kat aşağı almış olduk. Aynı işlemi bir üst kata ya da farklı katlara aynı işlemleri kullanarak yapabilirsiniz. Üst katımız olan birinci katı da zemin kata yapıştırmak için birinci kata mimari modda kopyala yaptıktan sonra zemin kata yapıştırıyoruz. Kat sil komutuyla birinci katımızı silip işlemimizi noktalıyoruz.